Karaman'da silahlı saldırıya uğrayan bir kişi yaralandı. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da yaşanan silahlı saldırı olayı şehirde büyük bir paniğe yol açtı. Olay Gevher Hatun Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Me O. isimli bir şahıs aracının önünü kesen 4 kişinin saldırısına maruz kaldı. Saldırganlar önce M.O.'yu aracının içinde darp etti, ardından da silahla bacağından bir kurşunla yaraladı. Olayın ardından çevrede bulunan vatandaşlar durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa süre içinde olay yerine ulaşan sağlık ekipleri yaralı Me O'ya gerekli müdahaleleri yaptıktan sonra onu ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırarak tedavi altına aldı. Hastaneye götürülen M.O.'nun durumunun ciddiyetine dair henüz bir açıklama yapılmadı. Olayın hemen ardından saldırganlar geldikleri otomobille hızla olay yerinden kaçmaya çalıştı. Ancak polis ekipleri saldırganların kaçış yönünü belirleyerek çok geçmeden şüphelilere ulaştı. Olayla bağlantılı olarak 4 kişi gözaltına alındı. Yapılan araştırmalarda olayda kullanılan 2 tabancaya ve bir tüfeğe de el konuldu. Olayın nedenine ilişkin henüz net bir bilgiye ulaşılamazken alınan ifadelerle birlikte tahkikatın devam ettiği bildirildi. Yetkililer olayla ilgili daha fazla bilgi edinilene kadar olayın önemini vurgulayarak halkın bu tür durumlarda dikkatli olmasını ve şüpheli hareketlere karşı dikkatli olmalarını istediler. Karaman halkı yaşanan bu olayla birlikte güvenlik önlemlerinin artırılmasını bekliyor. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.